Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhabalar. Bugün de sizlere Samsung Galaxy A beş yüz beş yani A elli ekran değişiminin nasıl yapıldığını göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumuzun arka kapağını ısı uygulayarak işlemlerimize başlıyoruz. Arkadaşlar, Samsung Galaxy A elli ekran değişimi yaparken en önemli konulardan biri telefonumuzun vidalarına sökeceğimiz ekran filmini yani flexlere dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde takmamız gerekir. Vidalarımızın bazıları kısa, bazıları uzun olabiliyor. Filmlerimiz de aynı şekilde yerleri birbirine uyum sağladığı için dikkatli bir şekilde takmamız gerekir. Bu arada telefonun ekranını bizden değiştirmek isteyen müşterilerimiz Türkiye'nin her tarafından ücretsiz bir şekilde kargoyla veya İstanbul içi gelmek isteyen müşterilerimiz metro, metrobüs, Marmaray'ı kullanarak Söğütlüçeşme durağında indikten sonra Hasanpaşa İş Bankası'nın hemen yanında yerimiz. Geldiğiniz takdirde on beş yirmi dakikada ekran değişimini sağlıyor sizlerin. Evet, şu anda telefonumuzun arka kapağını açtık ve vidalarını tek tek sökeceğiz. Dediğim gibi vidalarımızın yerlerini dikkatli bir şekilde kontrol etmemiz gerekir. Ve bu arkada pil üstünde görünen filmlere, flexlere dikkatli bir şekilde takmamız gerekir. Yerleri farklıdır çünkü. bir ve iki zaten işaretlenmiş. Bunlara önem göstermemiz gerekir arkadaşlar. İyi seyirler dileriz Tufan İletişim olarak.